Yatırım Bilimine hoş geldiniz dostlar. Uzun zamandır soruyordunuz ve artık zamanı da gelmişti. Bu videoda geçtiğimiz 6 yılda yatırımcısını zengin eden, agresif büyüyen ama son düşüşü sonrasında dibe çakılıp uzun süredir yatayda kalan ve yatırımcısını epey bezdiren bir hissenin değerlemesini yapacağız. Sasa Polyester. Hepinizin aklının bir köşesinde Sasa ne olur sorusu duruyordur, buna eminim. Malum gerek Sasa patronu İbrahim Erdemoğlu'nun 80 lira hissemiz için pahalı demesi, gerek şirketin zaman zaman hisse satışı yapması, gerek de Sasa'nın bir yılı aşkın süredir belini bir türlü doğrultamayıp yeni zirve yapamaması gibi olaylar yüzünden Sasa yatırımcıları epey mağdur oldu ve şirkete olan güven de biraz sarsıldı. Ama elbette her hissenin olduğu gibi Sasa'nın da bir ederi, bir içsel değeri var ve bu videoda bu içsel değeri sizlerle birlikte bulmaya çalışıp Sasa'nın değerlemesini yapacağız. Tüm Sasacılar buraya toplansın. Hazırsak girişi fazla uzatıp sizi de sıkmadan hemen değerlemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi bu defada temel analize geçmeden önce yine teknik analizle konuya girelim. 2022 sonunda yaşanan düşüş sonrasında Sasa aylar süren bir konsolidasyon evresine girdi ve fiyat 30 lirayla 80 lira arasında git gel yaptı. Şimdi Fibonacci geri çekilme aracına bakalım. Son yükselişin dibinden tepesine Fibonacci çekiyoruz ve gördüğünüz gibi Fibonacci 0618 seviyesi hemen hemen fiyatın düzeltmesinin son dibine denk geliyor. Buralar Sasa için son dip midir bilmiyorum ama Fibonacci aracına göre öyle görünüyor. Ayrıca Fibonacci aracına göre fiyat hedefi olan eksi 0618 seviyesi de 180 lirayı gösteriyor dostlar. Bir başka dikkat edilmesi gereken şey de daralan üçgen formasyonu. Fiyat bu yatay hareketi yaparken burada güzel bir daralan üçgen formasyonuna başladı ve 35-40 lira aralığını da güzel bir talep bölgesi haline getirdi. Bu formasyonun hedefi de 193 lira. Teknik analizi bitirdik. Artık değerlemeye geçelim ve Sasa'nın 2024 yılı sonunda olması gereken ederini, yani içsel değerini bulalım. Öncelikle size yatırımcı sunumunu göstermek istiyorum. Şirket yatırımcı sunumunda yeni yatırımlarının ne zaman biteceğini ve yeni yatırımlardan her bir yatırım için ne kadar FAVÖK beklediğini bizimle paylaşmış. Burada paylaşılmış olan 3 yatırımın yatırım tutarları PTA üretim tesisi yatırımı için 1.4 milyar dolar, MTR1 yatırımı için 150 milyon dolar, elyaf üretim tesisi için de 400 milyon dolar. Yani şirketin toplamda neredeyse 2 milyar dolarlık bir yatırımı var. Ama tabii bir de 2026'da devreye alınması planlanan bir PDH tesisi yatırımı da var ve ciroya yıllık katkısının bugünkü fiyatlarla 1.2 milyar dolar civarında olması bekleniyor dostlar. Yani Sasa'nın son çeyrek bilançosundaki mevcut cirosundan çok daha fazla. Ama biz bu PDH yatırımını hesaplamamızda kullanmayacağız. Çünkü PDH tesisi 2026'da devreye alınacağı için katkılarını ve etkilerini 2024 bilançosunda göremeyeceğiz. Bu nedenle sadece 2024 12 aylık bilançosunun açıklanacağı ana dek devreye alınan yatırımları hesaba katacağız. PTA üretim tesisi 2024'ün ikinci çeyreğinde, MTR1 ve elyaf üretim tesisi ise 2024'ün üçüncü çeyreğinde devreye alınacağı için bu üç yatırımı değerlememizde kullanacağız. Şirket yatırımcı sunumunda bu üç yatırımında ciroya ve FAVÖK'e katkısını paylaşmış. Buna göre PTA üretim tesisinden yıllık 200-250 milyon dolar, MTR1'den 137 milyon dolar, elyaf üretim tesisinden de 163 milyon dolarlık bir FAVÖK katkısı bekleniyor.
Tabii PTA için öngörülen FAVÖK'ü 200 milyon dolar olarak hesaba katıp biraz temkinli bir tahmin yapacağız. Buna göre bu 3 yatırımdan beklenen toplam FAVÖK katkısı 500 milyon dolar çıkar. Şimdi bu tutarı Türk lirasına çevirelim ve 2024 yıl sonunda olması gereken hedef fiyatın değerlemesini yaptığımız için 2024 yıl sonu için Merkez Bankası'nın dolar kuru tahmini olan 40 lirayla çarpalım. Bu durumda 2024'ün 12 aylık bilançosunda şirketin mevcut olarak elde edebildiği FAVÖK tutarına ek olarak fazladan tam 20 milyar TL bir FAVÖK ekleyeceğiz. Bilançoda doğrudan FAVÖK adlı bir kalem olmadığı için ve Sasa'nın da amortismanları sonuca çok fazla etki edecek kadar fazla olmadığı için FAVÖK'ü faaliyet karı olarak kabul ederek hesaba devam edelim ve bu faaliyet karından net karı tahmin etmeye çalışalım. Normalde şirketlerin belli bir vergi gideri olurken Sasa'nın aldığı teşvikler ve diğer nedenler sayesinde vergi gideri değil muazzam bir vergi geliri var dostlar. Bu yüzden de gelir tablosunda net karı daima faaliyet karından fazla gelir. Ama biz yine temkinli davranıp fazlasını boş verelim ve sadece faaliyet karı kadarlık bir net kar elde edeceğini varsayalım. Yani 2024 net karına yeni yatırımlar sayesinde eklenecek olan net kar katkısı 20 milyar TL olacak. Şimdi de şirketin mevcut üretim tesisleriyle yeni yatırımlar olmadan zaten elde edebildiği net karı tahmin etmeye çalışalım. Şirketin 2022 12 aylık bilançosunda elde ettiği net kar 10,5 milyar TL. Şirketin yeni yatırımlar haricinde mevcut tesisleriyle 2022'den 2024'ün yıl sonu bilançosuna dek 2 yılda sadece %50'lik bir net kar artışı yaşanacağını düşünürsek 2024 bilançosunda şirketin 15 milyar TL'lik bir net kar elde ettiğini varsayalım. Bu 2 yıllık kar artışını sadece %50 olarak kabul etmem de aslında çok fazla kötümser bir tahmin. Sebebini de hemen anlatayım. Sasa yaptığı muazzam yatırımları %75 oranında aldığı kredilerle yapıyor. Haliyle şirketin gelir tablosundaki faaliyet karı ne kadar yüksek de olsa bu borçlar yani finansal giderler nedeniyle net dönem karı sürekli baskılanıyor. Ama şirketin 2023'ün 3. çeyreğinde yayınlanan mali tablolarına göre alınan borçların ne zaman geri ödeneceği paylaşılmış. Gördüğünüz üzere mevcuttaki 54 milyar TL'lik borcun 24 milyar TL'lik kısmı bir yıl içinde, yani 2024'ün 3. çeyreğine kadar ödenecek. Bu 24 milyar TL'lik tutar da şirketin toplam borçlarının %44'üne denk geliyor dostlar. Yani Sasa bu yılın sonunda net karını baskılayan borçlarının neredeyse yarısından kurtulunca işte o zaman bir anda çok fazla net kar yazmaya başlayacak. Tabii burada şirketin tekrardan borçlanmaya gidip gitmeyeceğini bilemeyiz ama eldeki verilere göre tahmin yapmak durumundayız. Yani bu borçların bitiminde Sasa'nın sırf borç yükünden kurtulduğu için yüksek net kar yazması ihtimali çok yüksek de olsa yine de temkinli bir tahmin yaptığımı ve olası net karı fazla düşük hesapladığımı da bilmenizi istiyorum dostlar. Şimdi bunun üzerine yeni yatırımlardan elde edilecek olan yıllık 20 milyar TL'lik net karı da eklersek toplamda 2024'te 35 milyar TL'lik bir net kar beklentimiz olur. Net karı bulduğumuza göre şimdi de net karı sermayeye bölerek 2024 için şirketin hisse başı kar beklentimizi bulalım. Sasa'nın sermayesi 5 milyar 321 milyon lira olduğuna göre net kar tahminimiz olan 35 milyar TL'yi 5 milyar 321 milyona bölersek hisse başı karı da 6 lira 57 kuruş olarak buluruz.
Piyasada rally varken ve yatırımcıların risk iştahı arttığında Sasa'nın 30 FK ile fiyatlandığını da düşünürsek, hisse başı kar olan 6 lira 57 kuruşu 30 FK ile çarparsak Sasa'nın hedef fiyatına ulaşırız. Buna göre 2024 yılının 12 aylık bilançosunun tahminen Şubat ya da Mart 2025'te açıklanacağını düşünürsek, Sasa'nın Şubat veya Mart 2025'te olması gereken hedef fiyatı, ederi yani içsel değeri de 197 lira olur. Video buraya kadardı dostlar. Çok daha fazla sayıda hisse değerleme ve borsa temalı kaliteli içeriklerin gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone olup bildirim zilini açın. Ayrıca videoyu beğenip yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Değerlemesini yapmamızı istediğiniz hisseleri mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.